Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden gelecek. Bu videomuzun adı bu altcoin nedir? Hathor Network HTR arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Her bu altcoin nedir videosunda yaptığımız gibi bu videomuzda da HTR'nin teknolojisini, vizyonunu, misyonunu, temel teknik anlamdaki verileriyle Coin Market Cap verilerini elimizden geldiğince sizler için bilgilendirme amaçlı paylaşmaya çalışacağız. HTR nedir diye başlayacak olursak kendisi öncelikle tek başına ayrı bir blockchain. Bu blockchain sıfır işlem ücreti, aynı işlemde birden fazla token değişimi ve Ethereum akıllı sözleşmelerine benzeyen nano sözleşmelerle öne çıkan, ayrışan bir blockchain. Kendisi Proof of Work madencilik sistemiyle çalışıyor. Yani iş gücüne dayalı bir madencilik sistemi, Bitcoin'le aynı diyebiliriz. Tabi bu ağ üzerinde bulunan nano sözleşmeler nedir diye bakacaksak, nano kontratlar ya da nano akıllı kontratlar nedir diye bakacak olursak, Hathor blockchain üzerinde yani HTR blockchain üzerinde bulunan ve Ethereum üzerinde çalışan akıllı sözleşmelere de benzeyen bir yazılım ve yazılımlarmış. Yani Ethereum üzerinde bulunan akıllı kontratlara, akıllı sözleşmelere benzer yazılımlar kendisi üzerinde de HTR blockchain'i üzerinde de mevcut. Kendilerinin vizyonu yani amaçları ERC20 token uyum yazılımları ve merkezsiz bir kripto para borsası olmakmış, yani DEX olmalarıymış. İlerleyen zamanlarda bir DEX açabilirlermiş. Bu network kolay tokenleştirme, bahsettiğim gibi nano sözleşmeler ve öngörülebilir işlem maliyetleri gibi özellikleriyle hem yönlendirilmiş döngüsüz grafik yani DAG hem de blockchain veri yapılarını iç içe kullanan, biliyorsunuz ki Proof of Work tabanlı bir ledger mimarisine dayanıyor. Bu blockchain mimarisi fazla miktarda işleme izin verecek şekilde dizayn edilmiş. Bu ağda bir işlem aynı zamanda kendinden önce gerçekleşen işlemin onayını da beraberinde taşıdığı için ne kadar fazla işlem yapılırsa önceki işlemlerin onayı da o kadar daha fazla artıyor arkadaşlar. Bu blockchain'de dediğim gibi işlem yoğunluğu da aynı zamanda işlemlerin daha hızlı onaylanmasını sağlıyor. Yani ağ kullanıldıkça ağ daha da hızlanıyor. Böyle bir mimarisi mevcutmuş. Kendisi hash gücünü madenciler ve kullanıcılar arasına yaymış. Madenciler kullanıcılardan daha fazla bir güce sahip olsalar da bu ağda güvenlik konusunda bir sıkıntı yaşanmayacağını kendileri belirtmişler. Yani sadece madencilerin elinde bir tekelleşme olmasının da önüne geçmişler. Ölçeklenebilirlik, kullanılabilirlik ve merkezsizlik göz önünde bulundurularak oluşturulmuş bu ağ ve sektörde önemli darboğazların üstesinden gelmek için çok farklı bir ekonomik tasarım yapmışlar. Kendisi dediğim gibi nano sözleşmeler, Ethereum akıllı sözleşmelerin bir başka versiyonuymuş kendisi.
Ve dış veri içinde Oracle'lar kullanıyor. Yani Ethereum'a oldukça benzeyen bir altyapısı var. Tabi POW ama daha da hızlı. Şimdi kendisinin burada web sitesini detaylı bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Burada dikkat çeken şeyler var. Çok kolay token çıkartabiliyorsunuz. Öncelikle bunu size söyleyeyim. Burada sıfır işlem ücreti gibi bir çılgınlık var. Atomik takaslar var ve akıllı sözleşmeler, nano akıllı sözleşmeler gibi özellikleri var. Burada özellikle sıfır fee, yani hiç fee ücretinin olmaması çok enteresan, çok dikkat çekici. Bunu belirtmek istedim. Onun haricinde kendi üzerinde çok rahat bir şekilde token çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt sıfır ücretle token çıkartabiliyorsunuz ve bu tokeni aktif hale getirebiliyorsunuz. Akıllı sözleşmeleri de aynı şekilde hemen yaratıp aktif hale getirebiliyorsunuz. Aslında direkt birebir kullanıcıya hitap eden, çok rahat bir şekilde işlemlerini yapabileceği ve yazılım dili bilmeyen kişilerin de bunu gerçekleştirebileceği bir sistem yaratmışlar. Gerçek anlamda ben kendisini beğendim. Burada zaten size adım adım söylüyor. Cüzdanı indir, cüzdan yarat, token yarat ve token arkadaşlarına gönderip kullanımını başlatabilirsin gibi sistemler mevcut. Ve bunların hepsini yaparken sıfır fee ödüyorsunuz. Akıllı kontrat falan da içinde yani. Çok gerçekten değişik bir teknoloji. Burada token ekonomiksine bakmak istedim. Tabii CoinMarketCap verilerinde kendisini göreceksiniz ama CoinMarketCap verilerinden nazaran ben burada daha güncel bir bilgi bulurum diye düşünüyorum. Kendisi dediğim gibi hem DAG hem de POW madencilik sistemine mevcut arkadaşlar. Burada blokların 30 saniyede bir olduğunu söyleniyor ve buradan da dolaşımdaki HTR'ye bakalım. 220 milyon adet dolaşımdaymış şu anda. Evet, dolaşımdaki supply 220 milyon adet dolaşımdaymış arkadaşlar. Çünkü henüz bilgiyi en son bu tarihte güncellediklerini söylemişler. Blok süreleri 30 saniye. Burada blok yarılanması özelliği de kendilerinde var. Yani 3 yıl boyunca her yılda bir kere demişler. Burada da blok yarılanmasının örneğini vermişler. Yılda 64 HTR, 32 HTR, 32 HTR, 16 HTR ve 8. Yani sürekli blok yarılanmasına gideceklermiş. Bu da deflasyonik açıdan arzın azalacağı anlamına gelir. Burada da fiyat artışları görülebilir. Burada token bilgilerinde, yani tokenomics bilgilerinde de dikkatimi çeken bir başka veri burn var arkadaşlar. %20 burn diyor adamlar. Yani bu sistem üzerinde kullanılan ve kazanılan tokenlerin %20'sini yakacaklarını iddia ediyorlar. Bu çok büyük bir oran. Yani ilerleyen zamanlarda hem blok yarılanması hem de %20 burn'e falan ciddi anlamda fiyatlanabilir. Burada da aynı şekilde kendi web sitesinden bunlara ulaşabilirsiniz. Tabi daha detaylı bir şekilde araştırmanız şart yani. Yatırım yapmadan önce kendiniz daha detaylı bir şekilde araştırın. Burada özellikle dikkatimi çeken %20 burn oldu. Takımda %10 almış. Çok fazla almamış. Satışlarda da ufak ufak adetler satılmış diye görüyorum. Tabii ki de dediğim gibi yatırım yapmadan önce çok daha detaylı bir şekilde araştırmanız, kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Burada CoinMarketCap verilerine gelelim. 262. sıraya oturmuş durumda. 157 milyon dolarlık bir CoinMarketCap'i var. Düşmüş olduğu en düşük rakama bakacak olursak 0.04 dolar, çıkmış olduğu en yüksek rakamda 2.31 dolarmış. Listelendiği marketlere bakacak olursak burada KuCoin, BitMEX, CoinEx, QTrade, Vitex gibi böyle değişik borsalar var. Burada tek bildiğimiz borsa, yani ben kendi adıma söyleyeyim, tek bildiğim de demeyeyim, kullandığım borsa KuCoin'dir. Buradaki borsalar içerisinden. Onun haricinde burada community'sinden Twitter'ını, Reddit'ini, burada sosyal ağlarını takip etmeniz gerekiyor biliyorsunuz yatırım yapmadan önce. Onun haricinde tekrardan burada GitHub'ı da mevcut. GitHub'ına da açıp bakabilirsiniz. Ekip çalışıyor mu, çalışmıyor mu, ne iş yapıyor ve kaç kişiden oluşuyor diye. Mesela buradan tıklayıp birine rastgele ekibin çalışıp çalışmadığını, ne kadar aktif olduğunu ve kimler olduğunu, bu ağın arkasında kimler olduğunu ve bu ağı aktif halde tuttuğunu, çalıştığını buradan net bir şekilde görüp araştırabilirsiniz. Burada diğer community adı altında, community sekmesi altında diğer linkler de mevcut arkadaşlar. Detaylı bir şekilde bunları araştırmanız, incelemeniz gerekiyor. Bunu zaten biliyorsunuz. CoinMarketCap verilerini de sizlere ilettim. Burada bir düşüncem, ben kendisinin Huobi'ye gireceğini kesinlikle düşünüyorum ve Coinbase listelemesi de özellikle bu değişik teknolojisiyle söz konusu olabilir. Temel teknik anlamdaki verilerine kendisinin gelecek olursak, daha önceki hareketinde hareketin başladığı yerden bittiği yere Fibonacci çektiğimizde günlükte 0.88 6'dan alımlı gözükmüş ve oradan hareketini başlatmış. 4 saatlikte şu anda bulunan boğa bayrağını kırmış durumda. Görünen boğa bayrak formasyonundaki hedefi 2.87 dolar arkadaşlar. Öncesinde de bizim burada yapmış olduğumuz trade'de, yani buranın kırılımını, şuradaki küçük çanak kulübün kırılımındaki yapmış olduğumuz trade'de hedefe gelmiştir. Kendisini biz VIP grup olarak takip ediyoruz ve trade ediyoruz zaten. Teknoloji anlamında da kendisini zaten beğendiğim için bu videoyu yapıyorum. Onun haricinde burada büyük bir W var ve W kırdığında da hedefleri, yani hem W formasyonu var hem çanak kulp formasyonu var. Hem W'nun hem çanak kulp formasyonu ilk hedefi 2.32 dolar geldi. Bundan sonrası için aşağılarda düzeltme yaptığında tekrar alabileceğiniz yer burada kırmış olduğu 4 saatlikte higher high'tır. Yani buraya bir retest atması konumunda 1.80 dolarlardan kendisi değerlendirilebilir. Aşağıya doğru desteklerini de bu arada söylemiş olayım. 1.62 dolar, 1.41, 1.20, 0.97, 0.90, 0.80, 0.70 dolar kendisinin aşağılarda destekleridir. Şu anda fiyatlanıyor, yukarı gitmek istiyor. Yukarıda da hedefleri 2.32 dolar, 2.86, 2.93 ve 3.30 dolardır. Burada hem çanak kulp hem de W formasyonunun kırılımında sizlere vereceği hedeflerdir. Onun haricinde de günlükte baktığımız zaman kendisi higher high'ını, yani tepeyi kırmış gözüküyor. Burada 1.80 dolarlara tekrar retest atarsa, şöyle diyeyim, 1.80-1.90 dolar aralığına bir retest atarsa kırmış olduğu higher high'ı tekrar test edip yukarıya doğru, uzay boşluğuna doğru bir hareket başlatabilir. Yukarıda çok fazla yüksek hedefler var ama ben size yakın vadede oluşabilecek olan birkaç hedeften bahsedeyim arkadaşlar. Burada yukarılarda hedefi 3.30 dolardan sonrasını söylüyorum. 4.60, 6.26, 7.28 dolarlar ve daha da yukarılarda çok enteresan hedefleri mevcut. 53 dolar, daha da yukarılarda teknik formasyon anlamında 400 dolarlara kadar kendisi hedef anlamında mevcut. CoinMarketCap'te 300 milyon olduğuna bakmayın çünkü burn'leri var arkadaşlar. %20 gibi bir burn mevcut kendilerinde. Ayrıca da kendisi Ethereum Mimarisinde bulunan akıllı sözleşmelere benzer akıllı sözleşmeler kullandıkları için, sıfır fee olduğu için anlaşmalar gelecektir, borsa listelemeleri gelecektir. Rahat rahat 3,5 dolarları, 4 dolarları, hatta 5-6 dolarları kendisi görecektir diye tahmin ediyorum. Tabi bu kararı verecek olan sizlersiniz. Biz kendimiz Crypto Lab ailesi olarak bu kararı verdik ve yatırım yapmayı düşünüyoruz. Sizler de kendiniz kendi kararınızı vererek yatırım yapıp yapmayacağınıza karar vermelisiniz. Tamamen biliyorsunuz ki videolarımız bilgilendirme amaçlıdır. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu tarz videoların da gelmesine devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzun altında bulunan Twitter, Telegram ve Discord linklerimizden Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.